Evet dostlar selamlar, sizlerle bugün beraber Bugün sizlerle beraber Discord'da yine ücretsiz bir şekilde boost kazanma yöntemlerini göstereceğiz.
Cümle çok devrik
Bu videoda sizlerle beraber bizler de deneyeceğiz ve bir tane takipçimizi seçtik. Ona bugün boost göndereceğiz arkadaşlar. Bizim göstereceğimiz yöntemlerle tamamen ücretsiz bir şekilde boost kazanabiliyorsunuz. Ama tabi isterseniz ücretli bir şekilde daha uygun bir fiyata da alabiliyorsunuz. Elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız yani sizlere bunları. Sizler de arkadaşlar bizim göstereceğimiz yöntemlerle boost kazanmak istiyorsanız videomuzu atlamadan izlemeniz gerekmekte. Takipçimizin sunucusuna girdik. Kendisinin şu anda kaç tane takviyesi varmış bakalım. Allah kahretmesin, full takviyesi varmış ya. Takipçimizi seçtik ama sunucusu fullmüş. Bizim sunucumuz full değil. Biz kendi sunucumuzdan gönderelim arkadaşlar. Fakat sizler de bizim Discord sunucumuza katılarak bizlerden boost isteyebilirsiniz. Sosyal medya kısmından sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak bizlerden ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sunucu linklerimiz açıklamalarda. Bizler bunun için S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar ücretsiz ve kolay bir şekilde kendi sunucularınızı geliştirebiliyorsunuz ve onları yükseltebilirsiniz. Bizler S M M nokta com nokta T R sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan sizler de direkt olarak siteye ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yol butonuna tıkladım ve şu anda buradan kayıt oluyorum arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilgisi girmek zorunda değilsiniz. Yani şifresiz kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra geri gelip giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizler de şimdi siteye giriş yaptık. Şimdi giriş yaptığımız gibi ne yapacağız diyecek olursanız ilk olarak ücretli veya ücretsiz yapmak istediğinizi belirlemeniz lazım. Ben ilk olarak sipariş verme kısmından başlayacağım. Daha sonrasında ücretli ve ücretsiz kısımları sizlere göstereceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarının hizmetler olduğunu görebilmektesiniz arkadaşlar. İstediğiniz platformlar var. Discord konusunda ise Discord üye, sunucu takviyesi ve tepki ve beğeni gibi şeyler de burada bulunmaktaymış. Ben genelde üye ve sunucu takviyesini kullanıyorum. Tepki beğeni çok kullanmadık ama ona da bakabilirsiniz kendiniz. Tıkladım sunucu takviyesi kısmına. Burada arkadaşlar bakın iki x'ten on dört x'e kadar gönderebiliyorsunuz. bir aylık veya üç aylık şeklinde boostlarda gönderebiliyorsunuz. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir tane iki x'e tıkladım. Bizlere bir açıklama vermişler. Bu açıklama mutlaka uymanız gerekmekte. Hatta bizlere uyalım. Mesela burada bizlere bir bot vermişler. Bu botu almamız lazım arkadaşlar. Şöyle gelelim ve ben bu botu arkadaşlar Discord sunucuma almam gerektiğini söylüyor. Sunucumda bu bot yok. Biliyorum, bu yüzden bu botu alacağım. Hemen gelelim şöyle sunucumuzu seçelim. Evet diyelim, yetkilendir diyelim, davet edin falan filan dedik. Al artık bunu sunucumuza kral. Evet sanırım geldi. Evet botumuz geldi arkadaşlar. Botumuz burada, artık gönderebiliriz. Bizlere diyor ki arkadaşlar burada doğrulama falan filan olmaması gerekiyor diyor. Bunları kendiniz okuyun. Bizlerden sınırsız bir link istiyor. Hemen sınırsız linkimizi oluşturalım. Hemen insanları davet et kısmından şu şekilde sınırsız bir davet linkimi oluşturdum ve link bölümüne yapıyorum. Gönderdim. Bu kadar basit. Oldukça basit bir şekilde Discord'da bir tane arkadaşlar iki x boost aldık. Bir aylık aldık. Şimdi bizim boost'umuza şöyle tekrardan bir bakalım. Bakın on tane takviyemizin olduğunu görebiliyoruz. Artık bu takviyemiz gelecek. Gelmeden önce bu botu çıkarmayın.
E, boostlarınız, takviyeleriniz geldikten sonra bu botu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok yani o konuda. Artık sunucumuzdaki bu e, takviyemizi kontrol edeceğiz. Bunu şöyle yan ekrana aldım ben kontrol etmek amacıyla. Şimdi bunu ücretli bir şekilde yaptık. Evet, bu işlemi sizler yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına tıklayıp ücretli bir şekilde buraya bakiye eklemeniz gerekmekte arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Bu birinci yöntem. Eğer bunu yapacak durumu olmayan arkadaşlarımız varsa sitedeki satış ortaklığı bölümünü kullanabilirler. Site bizlere bir davet linki veriyor. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok para kazanabilirsiniz. Biz de mesela bir miktar bakiye kazanmışız. Ödeme talep et diyerek çektik ve artık bunu istediğimiz gibi kullanabileceğiz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde arkadaşlar herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar sitede mümkün. Artık bu sıramızın gelmesini bekleyeceğiz. Şu anda daha arkadaşlar on tane takviyemizin olduğunu görebiliyoruz. Yani görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde takviyenizi kendiniz sunucunuza gönderebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hem ücretli hem ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.